Tabii çok ciddi sorunlarla, meselelerle boğuşan bir ülkeyiz ne yazık ki. Başta ekonomik sorunlar olmak üzere. Aslında tam da öyle bir yerdeyiz yani. Biz şu anda Çınar Mahallesi'ndeyiz, Maltepe'de. Burada öndeki bina Alzheimer merkezi olarak hizmet verecek. Çok yoğun talep alıyoruz ve İstanbul'un birçok yerinde daha Alzheimer odaklı hizmet verecek yapılar üretiyoruz. Burası İBB Kadın diye markalandırdığımız ve özellikle mahallelerde kadınlara hizmet verecek alanlar üretiyoruz. Ve hemen alt bölümünde de ki buraya yine bir başka altı derslikli kreşimizin inşaatından geldik ve Fındıklı tarafında. Şimdi bu Çınar Mahallesi'ndeyiz. Burada da altı derslikli bir kreşimiz bitiyor. Düşünün yani iki yerde 240 çocuğumuz. Bu ne demek? 240 çocuğumuzun bir bölümünü ücretsiz burada okutacağız. Bir bölümü şu anda 2500 lira aylık ücretle okuyacak. Biz neyle mücadele ediyoruz? Bugünün vahşi ekonomik koşullarıyla mücadele ediyoruz. Aslında bizim üzerimize vazife olmayan birçok alanda milyarlarca, hatta 10 milyarlarca liralık bir katkı bütçesi oluşturarak vatandaşımızın zor zamanında yanında olma gayreti içerisinde oluyoruz. Çünkü böylesi zor anlar herkesin omuz vermesiyle ayağa kalkılır ve düzeltilir. Ama tabii temel mesele, temel sorun ekonominin iyileşmesi, ekonominin çözüme kavuşması. Ama öyle büyük bir tahribatla karşı karşıya ki ülke ekonomisi ve ne yazık ki ülke ekonomisi tam 8 yıldır, 9 yıldır, özellikle son dönemini ifade ediyorum, akıl dışı, bilim dışı, hiçbir ekonomik kurala uymayan metodlarla, uydurma akıllarla, akşamdan sabaha bir takım söylemleri insanları kandırarak, popülist bir tarifle, efendime söyleyeyim, faiz sebep, enflasyon sonuç vesaire diyerek meselede insanları aldatıp cebindeki parayı pul eden bir süreci bize yaşattılar. Ve bugün geldiğimiz noktada 22 bin lira seviyesinde bir asgari ücret açıklandı. 22.200 lira civarı. 22.100 lira. Evet. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Bakın geçen sene 17.002 lira ocağın birinde asgari ücret açıklandı ve bu sene TÜİK verileriyle %47 enflasyonla karşı karşıyayız. Aslında meselenin özü şu: milletin geçen sene 17.002 lira diye açıklanan asgari ücret aslında şu an cebinde 9.000 lira.
Yani cebinde 9 bin lira. Geçen sene açıklandığı gün ile bugünkü arasındaki fark bu kadar net. 9 bin lira alıyor vatandaşımız. Çünkü 1 Ocak'ta asgari ücretle bugünkü arasındaki fark bu. Yani aslında 9 bin liraya %30 zam yapan bir pozisyonda ve 22 bin lira. Yani 22 bin lira tabii dedim ya, meseleye bütüncül baktığınızda şimdi düşünüyorum 16 milyonun üzerinde emeklisi var bu ülkenin. 9 milyon civarında asgari ücretlisi var. Yine TÜİK verilerine göre 3 milyon 200 bin civarında işsiz var. Bakın bunlar devletin verileri. Yani ben 3 milyon 200 bine başka sayılar ilave ederim ama etmiyorum. Tekrar ediyorum, 16 milyon emekli, 9 milyon asgari ücretli ve 3 milyon 200 binde işsiz insanımız var. Bu ne demek oluyor? Üst üste koyduğunuzda sadece burada 27-28 milyon insan. Herkese ya iki de değil, ikiden bile az insan sorumluluğu yüklesek, yani bir emekli amcamıza ya da bir emekli ablamıza, bir de eşine bakıyorsa ya da bir torununa bakıyorsa gibi baktığınızda en az 50-55 milyon aslında bu ülkede çok büyük sıkıntı içerisinde bir durumdayız. 50-55 milyon. Bu bir ekonomik çöküntü. Bu aynı zamanda bir toplumsal çöküntü yaratır. Şimdi ben ne düşünüyorum dünden beri? Şunu düşünüyorum. Daha fazla İBB olarak sosyal projelere nasıl ağırlık veririz? Yani göz koydukları kreşlerimizde daha fazla insanımızın evladını nasıl geleceğe daha hızlı hazırlayabiliriz en minimum ücretle. Bakın bunların hepsi sosyal destek. Bunlar yoktu. Biz yapıyoruz. Niye yapıyoruz? İhtiyaç var. Zorunlu yapıyoruz. Çıkıyorum vatandaşa merhaba diyorum, ekonomik sıkıntısından bahsediyor. Merhaba diyorum, kulağıma eğilip evimde ekmeğim yok diyor. Pazara gidiyorum, kulağıma eğilip evime götürecek hiçbir şeyim yok diyor. Şimdi bu doğal bir durum değil yani. Bu çok zor bir durum. Yani kimse kendisini güller bahçesindeymiş gibi anlatmasın. Kimse milletimizi aldatmasın. Kimse milletimizi aldatmasın. Yani kirayı kim ödeyecek? Kirayı bu vatandaş nasıl ödeyecek? Elektrik parasını nasıl ödeyecek? Efendime söyleyeyim, su faturasını nasıl ödeyecek?
Okul masraflarını kim karşılayacak? Ben onun tonunda söylemedim bunlar. Bunlar iktidar olmadan önce Cumhurbaşkanı'nın sözleri. Şimdi o günü aratır seviyede bir süreçte karşı karşıyayız. Enflasyona milletimiz çok büyük bir sıkıntıyla ezilmiştir ne yazık ki. Hikaye anlatmasınlar. Süreci kötü yönetiyorlar, çok kötü yönetiyorlar. Ben onun için diyorum ki ben hep bu tür ortamlarda şu mesuliyetle konuşmaya gayret ediyorum. Diyorum ki ben ne yapabilirim? Ben de İstanbul Belediye Başkanı, ben ne yapabilirim? Onu yapıyoruz aslında. Şu anda bu yapıların yapılması daha önce olmayan şeylerdi. Bakın bunların her birisi bir maliyet. Sonra bunların işletilmesi bir maliyet. Bunları yapmasa belediye başka konularda daha farklı hizmetler yapardı. Ekonomik sıkıntılar olmasaydı. Ama var. Var, yapmaya devam ediyoruz. Niye biz annelerin cebine kart koyma mecburiyetinde kalıyoruz? Niye kreşleri arttırmak zorunda kalıyoruz? Niye çok uygun koşullarda binlerce evladımızı yurtlarda misafir etmek zorunda kalıyoruz? Çünkü ihtiyaç var. Çünkü bugünkü iktidar ülkeyi yönetmiyor, sadece makamını koruma gayretinde. Ama bu millet kendine ait olan o makamı çeker, o koltuğu altından alır, bir başkasına verir. Bu kadar net. Allah milletimizin yardımcısı olsun. Biz milletimizin yanındayız. Sayın Cumhurbaşkanı bolca kullandığı kararnameyi bu konuda kullanabilir. Bu konuda kullanabilir. Belediyelerin silkeleyeceğine bir kendilerini bir silkelesinler. Belediyeleri silkele diyeceğine bir kendilerini bir silkelesinler. Vatandaşın asgari ücretini düzenlesin o bolca kullandığı kararnameyle de, hem de desin ki 6 aylığına. 6 aylığına düzenledim, 6 ay sonra bir daha düzenleyeceğim desin. Bu da tavsiye.
Hükümet değişirse silkelenmez.
Mesleğiniz ne?
İş güvenliği, sağlık güvenliği.
Başarılar diliyorum. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz.
Öyle mi?
Hoş geldiniz.
Anneciğim nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Sağ ol.
Size çok ihtiyacımız var.
Sağ ol anneciğim. Ben de layık olayım. İnşallah. Estağfurullah.
Yurdunda kalıyor.
Ne güzel.
Tanışmak istedim. Geçerken gördüm.
Tamam. Hangi yurdumuzda?
Esenyurt.
Esenyurt'ta. Güzel.
Aynen öyle.
Hangi bölüm okuyor?
Gemi İnşaat ve Makine Mühendisliği Yıldız Teknik Üniversitesi'nde.
Maşallah.
Ben de Antakyalıyım.
Antalya.
Ailem orada.
Allah yardımcımız olsun.
Gerçekten çok faydanızı gördük.
Gene oradayız. Hep oradayız inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Bir fotoğraf çekinmek.
Kardeşim tabii tabii. Sen ne yapıyorsun?
Ben şu an bir firmada çalışıyorum.
Firmada güzel.
Projemiz toplamda kapalı alan olarak yaklaşık 1000 metrekare bir alana sahip. Bina oturumumuz 350 metrekare. Toplamda 3 katlı tamam betonarme bir yapı. Yapımıza öncesinde zemin muhteviyatında taşıma riski gördüğümüz için jet grout yöntemiyle jet kolonlar oluşturduk. Temelimizi bu jet kolonların üzerine oturtup imalatımıza başladık. Söylediğim gibi başkanım, toplamda yapımız 3 kat. Zemin katta tetik hacimler, birinci ve ikinci katta üçer tane olmak üzere toplamda 6 derslikli bir kreş yapımız.
Yaşam Vadisi'nin bir kesiti hızlıca yapılabilir yani.
Şu alanda doğru.
Yani nedir? 100 metreye 300 metre bir kesit yani.
Merhaba başkanım, nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun, sağ olun ablacığım.
Hoş
İyisiniz inşallah.
İyi, hayırlı işler.
Hepsi olacak yani. Burayı çok önem veriyorum, Çamaşırcı Dere'yi.
İnşallah, çok teşekkür ederiz. İnşallah en kısa
Dualarımız seninle.
Ablacığım sağ olun.
zamanda.
Başarılar diliyoruz sana başkanım.
Tek dua istiyoruz.
Hep istiyorum, hep ediyoruz sana.
Tamam. Buraya da 120 çocuk gelecek bir kreş yapacağız.
Televizyonda hep takip ediyoruz sizleri.
Evet, inşallah, inşallah
Evet.
120 çocuğumuz Şubat'ta, Ocak Şubat'ta bitiyor burası.
yani
İnşallah görüşürüz başkanım o
hayırlısı olur.
Sağ ol ablacığım.
zaman da.
Açılışına geliriz beraber.
İnşallah başkanım, inşallah.
Tamam. Değil mi?
Görüyor musun? Dağları taşları çekiyor ya.
Laz olur falan.
Öyle. Çeker, sever dağlar.
Başkanım, Maltepe Çınar Sosyal Merkez inşaatımızdayız. Tesisimiz 2630 metrekarelik arsa alanına oturmakta. Buranın işe başlamasını Ocak ayı sonunda Şubat başında biz gerçekleştirmiştik. Sizlerin de katılımıyla Mayıs ayında temel atmamızı töreni gerçekleştirdik ayrıca. Toplam 7240 metrekarelik inşaat alana sahip tesisimiz. 3 farklı zona oturuyor başkanım. Şuradan gösterebilirsek eğer.
Eyvallah ustam. Hadi Allah korusun, dikkat edin. Sağ ol, var ol.
Maviyle gösterdiğimiz alan başkanım arka taraftaki bölgemiz. Binanın Alzheimer gündüz yaşam evi olarak hizmet verecek tarafı. Şu anda üzerinde bulunduğumuz orta avlu alt kısmında kreşimiz var. Yolumuz İstanbul hizmet verecek. Diğer tarafta da başkanım yeşil taraf İBB Kadın olarak hizmet verecek binamızda. Bir de dördüncü fonksiyon olarak kapalı otoparkımız var. Tesisin alt tarafında komple kendine yetecek kadar bir otoparka sahip. Kesitten başkanım şöyle gösterirsek eğer, Alzheimer gündüz yaşam evimizdeki fonksiyonlar atölye, hobi bahçesi ve yaş almış insanlarımızın gün içerisinde gece yatılı olmadan psikoterapi görebilecekleri ve sosyal olarak sosyalleşebilecekleri bir bina olacak. Yolumuz İstanbul ise 6 derslik kapasiteli, toplam 120 öğrenci hizmet verecek. Alt kısımda bahçesi de var kendine ait. İBB Kadın tarafında ise başkanım atölye, kütüphane ve çeşitli salonlarımız var. Eğitim salonu ve sağlık taraması da mevcut. Kat planlarımız da başkanım bu şekilde.
Alzheimer yaşam evimiz 3 kata oturuyor. Kesitten dolayı, projedeki kod farkından dolayı İBB Kadın ise 4 kata sahip. Bir katta dediğimiz gibi kreşimiz Yuvamız İstanbul komple o kata oturuyor.
Yuvamız İstanbul. Kaç sınıf Yuvamız İstanbul?
6 derslikli başkanım.
Pardon, altı, ha, burada 120.
Burası da 120 öbürü gibi.
Güzel.
Başkanım proje olarak da aslında 3 farklı fonksiyonu, birbirinden farklı fonksiyonu bu dar alanda çok güzel oturtmuş. Ve hem caddeden caddeye bir geçiş, kısıtlı bir geçiş yaparken aslında birbirleriyle de bu avlu alanında bir araya getiriyor. Ha, bunu yaparken kreşin bir araya gelmemesi gerekirken onu da alt katta çözmüş. Yani aslında çok da güzel, bu alanı da güzel değerlendirmiş, güzel fonksiyonlandırılmış bir proje bu.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.